Merhabalar, ben Huri Nisa İnsan. Bugün Dijkstra algoritmasını anlatacağım. Dijkstra algoritması herhangi bir şekildeki bir düğümden diğer bütün düğümlere giden en kısa yolu hesaplayan bir algoritma. Bunu da önümüzdeki örnek üzerinden göstereceğim. İlk olarak A düğümünü seçtiğimizi düşünelim ve algoritmanın çalışmasını düğümden başlayarak gösterelim. Algoritma başlangıçta bütün düğümlere henüz erişim olmadığını kabul ederek sonsuz değeri atıyor. Yani başlangıç durumunda henüz hiçbir düğüme gidemiyoruz. Bunun devamında A'nın komşusu olan B ve C düğümleri üzerinden devam ediyoruz. İlk öncelikle B düğümüne bakalım. B düğümü için B düğümünün komşuları E ve F düğümleri var. E için bakarsak 2 artı 2'den 4 değeri atanıyor. F içinden bakarsak 5 ve 2'den 7 değeri atanıyor. C düğümü ile devam edelim örneğimize. C düğümünün komşuları olan F ve D düğümü devamında da yer alıyor. F değeri daha öncesinde 7 olarak atandığı için üstüne 2 artı 1'den 3 değeri atanıyor. D düğümü için de 1 artı 1'den 2 değeri atanıyor. Sırada D düğümü var. D düğümünün hiçbir komşusu güncellenmediği için bunun sebebi hesaplanan değerlerin mevcut değerlerden yüksek olması ve dolayısıyla daha iyi bir sonuç bulunamaması. Devamında F düğümünün komşularında da bir değişiklik olmuyor ve son olarak E düğümü denetleniyor. Son halimizde de bir değişiklik olmayarak şeklimiz graf yani kararlı bir hale gelerek dolaşılıyor ve bitmiş oluyor.